Arkadaşlar bugünkü videomuzda Tayyip'in videosunda villa yapıyorduk. Önceki videomuzda villa yapıyorduk. Sonra devam ediyoruz.
Böyle bunu ondan sonra yükle.
Yine bakalım nasıldır.
Bakayım bir şey olmaz. Şeyi kapatınca fark et. Video yapıyorum part 2. Öyle yap, öyle yazar. Dur ben kanalımı kapamışsın sen.
Ya babam şaka yapıyordur. Babam şaka yapıyordur. Babam şaka yapıyorduk ya. Ben inanmıyorum. Babam şaka yapıyordu. Video kapatmaz. Şaka yapıyorduk şimdi.
Oo, Baba cami fotoğrafı gel.
Ama kaldırmak için öyle demiştir.
Bak cami.
Oo Allah işte bu.
Taha! Oğlum ben cami fotoğrafı nerede tabloda?
Dur işte şeyleri göstereceğim. Neredesin?
Evdeyim. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar caminin tablo çıktı.
Neredesin? Evin bu mu?
Evet. Arkadaşlar. Dur. Şuradan aşağı in.
Ben de dışarı çıkıyorum. O bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın cami fotoğrafı.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bak şuradaki siyah beyazlı yer şey halısı.
Halı.
Şurada kolonlar falan. Neyse.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ben modem yapmaya devam ediyorum. Önceki bölümde modem yapıyorduk. Evet. Bir tane modem yapıyorduk hatırlarsanız.
Evet.
Şimdi abi şu boş şeyler bir gitsin.
Ama şu çimleri kapatacağım. Cidden oldu mu? Hı? Olmazsa kapatıyorum. Hayır çıktı. Aha çıktı mı? Burası nereden geliyor? Hepsi nereden geliyor? Buradan bir yere atacağız. Evet. Burası bir yere. Tamam şuraya koyayım.
O zaman şey yapıyor. O zaman karanlık olduğu için gece gibi algılıyor.
Evet.
Ertuğrul bana yardım gerek.
Buraya girmesinler diye buraya cam koyacağım.
Ertuğrul gel çabuk yardım.
Neredesin? Neredesin?
Senin eski evin önündeyim.
Eski evin burası da. Burada ne yapıyorsun?
Bir şuradan bir tane respawn sistemi götüreceğim oraya.
Villamı yapmayacak mıyım? Villamı
Villana götüreceğim zaten keriz.
Villam nerede lan? Ha, villam şurada. Yakınmış. Nerede?
İkisi de
Ha, bu ikisi çok kötü.
Bence güzel.
İyi, iyi güzel bir şey yok. Ama gerçi bu şeyler. Kaç gitsene. Evimden git.
Arkadaşlar burayı kopyalayacağız. Şurayı da kır. Güzel bir yere geldik. Burada evindeki az şey respawn'a çalışsın. Arkadaşlar şimdi Ertuğrul'un havuzuna bu respawn sistemini götürmem gerek. Geldik, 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 geldik. Buradan dönmemiz gerek. Abi şimdi şuraya bir tane piston yerleştireceğiz. Piston.
Baksana Villama. Villama baksana lüks.
Nereye fiyatları yerleştireceğim.
Aha gitti mi? İçeri mi gitti?
Yok, salonda.
Okey. Burada görünmüyor. Evet. Threat mix.
Ben doğru.